Gençlik selam. Noktalamanın son videosundayız. Burada tamamen kesme işaretiyle ilgileneceğiz. Kesme işareti normalde hani basit gibi görünür ama e, bazı işlevleri var ki böyle kullanmadığın yerler var. Onları akılda tutması zor oluyor. Bakalım onlar nelermiş. Hemen başlayalım. Kesme işaretinin en temel işlevi şudur. Özel isimlere getirilen bazı ekleri ayırmak için kullanırsınız. Nedir bu ekler? Gördük zaten biçim bilgisinde. İyelik, durum ve bildirme eklerini kesme işaretiyle ayırırsınız. Bunun dışındaki ekleri ayırmazsınız. Hangi ekler ona bakarız. Ahmet Büke'nin Ekmek ve Zeytin'deki öykülerini çok severim derken burada Ahmet Büke bir kişi ismi, Ekmek ve Zeytin'de bir kitap ismi, yani ikisi de özel isim. Tamlayan ekini ve hal ekini ayırmak için kesme işaretini kullandım. Bu kitabı da tavsiye ederim. Eğer meraklıysanız bakın derim. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğu zaman ne demek istiyor bu şimdi? Mesela buradan Boğaz'ı izlemek çok keyiflidir derken burada kastedilen nedir? Bir İstanbul Boğazı'dır, Çanakkale Boğazı'dır. Burada belirli spesifik bir yer kastedildiği için kesme işareti kullanılır. Buna dikkat etmek lazım. Belirli bir kanun, tüzük, yönetmelik kastedildiğinde büyük harfle yazılan kanun, tüzük, yönetmelik sözlerinin, abi ne diyorsun sen? Şunu demek istiyor gençlik. Mesela e, aynı kısaltmalı yer adlarındaki söyleştik gibi burada da herhangi bir yasa, kanun, tüzük ve benzeri olayların, ki bunlar zaten özel isimlerdir, gene kesme işaretiyle ayırırsın. Tüzüğün sekizinci maddesi derken yani burada belirli bir yerin yönetim şeklini anlatır tüzük. Bir tür küçük anayasa gibi düşün tüzüğü, yönetmeliği, onlar ne büyüklüğe göre değişiyorlar. Çok önemli değil. Gene bir özel isimdir. O yüzden burada gelen eki kesme işaretiyle ayırırsın. Bir uyarım var burada. Özel adlarda mesela bir kişinin adını söyleyeceksin. Arkasına doğum tarihini, ölüm tarihini falan ekleyeceksin. Veya bir kitabın adını söyleyeceksin. Parantez içinde ekstra bilgi verirken yazarının adını vereceksin. Yalnız o eki, yani o isme getirdiğin eki kesme işaretiyle ayırman lazım. Çünkü bunlar özel isim. İşte onu parantezin öncesine alıyorsun. Fuzuli'nin doğum ölüm tarihini verdim. Burada getirdiğim eki parantezden önce aldım. Çok önemli değil ama karşına çıkabilir. Şimdi normalde, normalde e, şöyle bir kural var. Nerede? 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 Hop. Nerede? Burada değil. Heh. Bak bu yıldızlı. Buna elli tane yıldız atarım. otuz tane yıldız atarım. Çünkü öğrencinin en çok yanıldığı kural bu. Sen kurum, kuruluş, kurul, birleşim, Allah ne verdiyse birkaç kişinin bir araya gelerek veya tek kişinin oluşturduğu bir kurum ismine ek getirdiğin zaman bunu kesme işaretiyle ayırmazsın.
Yani bu nedir? Bu İçişleri Bakanlığı'ndan tut, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden tut, bilmem ne ortaokulundan tut, en basit bakkala kadar. Bunların hepsi kurum kuruluş. Zümrüt kasabının etleri her daim tazedir. Zümrüt kasabı bir kuruluştur arkadaşım, bir kurumdur. İş yeri adıdır. O yüzden buna gelen ekleri kesme işaretiyle ayırmazsın. Hangisi hariç? Döndüm tekrar yukarıya. Hangisi hariç? Avrupa Birliği hariç. Sen Avrupa Birliği'ni getirdiğinde kesme işaretini kullanacaksın. Avrupa Birliği hariç kurum kuruluş adlarına getirilen ekleri kesme işaretiyle ayırmıyorsun. Kişi adları ve arkasına gelen ünvanlar, saygı sözleri, bunlar hep özel isimdir. Bunları özel isim kabul edersin. Mesela Aydın Bey'e derken buradaki bey özel isimdir. Suna Hanım'dan derken buradaki hanım özel isimdir. Ahmet Efendi'ye derken buradaki efendi özel isimdir ve bunlara da gelen ekleri kesme işaretiyle ayırırsın. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için konur. Okey, çok güzel. Burada sıkıntı yok. M K'de çalışan bir babanın oğlu olarak doksan beşte doğdum demişim. Buradaki M K makine kimya endüstrisinin kısaltması. Sen buna getirdiğin ek kesme işaretiyle ayırdın mı? Ayırdın. Neleri ayırmazsın? Mesela yirminci yüzyıldan dediğimde kısaltmanın sonuna nokta koydum ben. Kısaltmanın sonuna nokta varsa kesme işareti kullanmazsın. Veya kısaltmada üs varsa, ne demek üs? Mesela otuz santimetre küpten dediğimde üs varsa ya da kısaltmanın sonunda nokta varsa kesme işareti kullanmazsın. Belirli bir tarih bildiren gün, ay adları. Bunlar da özel isim kabul edilir. Mesela yeni kitabım on yedi Ocak'ta yayınlanacak demişim, değil mi? Ocak bir ay adı. Ama burada spesifik bir gün belirtmiş. on yedi Ocak'ta. Bir tane on yedi Ocak var lan. O yüzden özel isim. Şöyle yapsaydı da olurdu. Ocak iki bin on beş deseydi de olurdu. Gene çünkü iki bin on beşte bir tane Ocak var. O zaman bu da özel isim olurdu. Yani belirli bir tarih, ay, gün bildiren isimleri bir, büyük harfle yazarsın. İki, gelen ekleri kesme işaretiyle ayırırsın. Gene şiirde karşıma çıkan bir özellik, seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için kullanılır diyor. Bunun günlük hayatta bir karşılığı var. Mesela sen ne olur demek yerine tutup WhatsApp'tan veya bir yerden S M S'ten ne olur yazdığında buradaki E'nin düştüğünü kesme işaretiyle göstermek zorundasın. Veya ne haber, kimse kullanmıyor bunu zaten, yerine naber dediğinde gene burada kesme işaretini kullanmak zorundasın. Bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için kullanılır. Mesela bu kitap A'dan Z'ye değişecek dediğimde burada A'dan Z'ye bir, bir tür deyim gibi düşün bunu. A'dan Z'ye dediğimde burada onların harf olduğunu göstermek için bir de güzel de görünmez kesme işareti kullanmazsan kullanman gerekir.
Evet. Şöyle kimsenin neyi, niye yaptığını anlamadığı bir kural daha. Ne diyor? Sonunda üçüncü teklik kişi iyelik eki olan özel ada bu ek dışında başka bir iyelik eki geldiğinde, zaten buraya kadar koptun orada. Bir üçüncü teklik iyelik var. Bunun arkasından gelen başka bir iyelik var. Ama çok basit bir şey söylüyor sana. Ihlara vadimizin. Şimdi buradaki vadimiz, bizim vadimiz iyelik eki, doğru mu? Bunun orijinali ne? Bunun orijinali Ihlara Vadisi. Doğru mu? Ihlara Va bir de yazabilsem. Ihlara Vadisi. Zaten bunun sonunda bir iyelik eki var değil mi? Sen buna getirdiğin her eki her türlü ayıracaksın. Ihlara Vadisi'ne gidelim. Olur gidelim. Ama bizim Ihlara Vadimiz derken iyelik ekinin üzerine bir iyelik eki daha getiremezsin. O yüzden buradaki C düşer. Ihlara Vadimiz olur. Bun, burada da kesme işareti kullanmıyorsun. Bu kadar basit yani, aslında garip bir kural gibi ama mantığı bu. Kurum kuruluştan bahsettik. Başkanlık, rektörlük ve benzeri sözler ek getirildiğinde yumuş, yumuşamaya uğrayıp kesme işareti almıyormuş. Olur paşam. Heh, esas kural bu. Kurum kuruluştan sonra esas kural bu. elli kere de çizerim, altmış kere de çizerim, yetmiş beş kere de çizerim. Patladığımız nokta burası genç. Ne diyor? Özel ada getirilen. Hani ben özel adlara getirilen ekleri ayırıyordum ya kesme işaretiyle. Hangilerini ayırmıyorum? Yapım eklerini ve çokluk eklerini ayırmıyorum. Ayrıca bundan sonra gelen hiçbir eki de ayırmıyorum. Mesela yeni nesil şiirimiz Ahmet Arifleri, Turgut Uyarları örnek almalı. Ahmet Arifleri derken bu çoğul eki değil mi arkadaşım? Turgut Uyarları derken bu çoğul eki değil mi? Bunları kesme işaretiyle ayırmıyorsun. Mesela yapım ekleri diyor. Yapım eki ne işe yarıyordu hatırla. Geldiği sözcüğün anlamını değiştiriyordu. Doğru mu? Mesela İngiliz. İngiliz bir millet adı mı? İngiliz bir millet adı. Sen buna C C getirince bu artık bir dil adı oldu mu? Yani sözcüğün anlamı değişti mi? Değişti. İngiliz C oldu. O zaman bu bir yapım eki mi? Evet, bu isimden isim yapım eki. E şimdi sen İngilizce sözcüğü artık bir gövde mi? Yapım eki aldığı için. Arkasına gelen hiçbir eki kesme işaretiyle ayırmaz. Ve sizi kandırdıkları, çukura düşürdükleri, saptırdıkları en önemli nokta da burası. Adam yazıyor, diyor ki işte Türkçenin diyor. Ah diyorsun sen özel isim, nineki gelmiş kesme işareti kullanırım. Nah kullanırsın, kullanamazsın. Niye? Çünkü bu yapım eki almış. Bunu unutma. Ha, buraya iki üç tane daha yıldız attım. Bunun ekran görüntüsünü mü alıyorum, deftere mi yazıyorum, ne yapıyorsam bu kural önemli arkadaşım.
Devam. Son, son kural. Karşına çok çıkacağını sanmıyorum. Sen gene şurada kal, şunu öğren. Ama bundan da bahsederim. Özel adlar yerine kullanılan o zamiri. Şimdi böyle arabaların arkasına falan yazarken artistlik yapıyorlar ya. O diyor, kesme işareti koyuyor. Onu unutamadım diyor. Niye? Çünkü burada kastettiği aslında bir özel isim. Ama işte o Türk Dil Kurumu'nda diyor ki yapma bu artistliği. Böyle bir şey yok. İpek Hanım çalışmalarında çok istikrarlı. Herkes onu örnek almalı. Burada o derken İpek Hanım'ı kastediyor muyum? Ediyorum. Ama şimdi zamirin mantığı budur zaten. İsmin yerini tutar. İsmin yeri tuttuğu isim özel isim diye zamir de özel isim olmak zorunda değil. O yüzden burada kesme işareti kullanmıyorum ve böylece noktalama işaretlerini de bitirmiş oluyorum. Yeni konuda görüşürüz. Bol şans.